Eşya bu. Zaten ekranlarda da görüyoruz bunu. Ee, şehit olduğundaki üzerindeki elbise bu. Kendisine ait fotoğrafları, evliliğe ait fotoğrafları var. E, çocuğuna ait fotoğrafları, babasıdır. Zeki amcamız şu anda. E, kendisi buradan mezun. E, burada pek çok arkadaşı var. Bizim Nadir Bey de onlardan birisidir. Üzerinden çıkan o gün için para, ayağındaki ayakkabılar, e, belindeki kemeri e, ve içindeki gömleği. İşte bu da yine üzerinde o gün çıkan e, şeyleri. E, bunlar da diğer zamanlarda kullandığı e, kendine ait kıyafet. Devlet Demiryolu'na ait olan e, ve oradan da kiralanmış, Baskil Kaymakamlığı'nca kiralanmış bir binadayız. Burası e, bizden önceki dönemdeki Kaymakam Bey sağ olsun, kendisini buradan saygıyla anıyoruz. E, Oğuzcan Murat Kaymakamımız döneminde e, burası restorasyondan geçirilmiş. Bizler de inşallah burada e, bu süreci tamamlayarak burayı halkımızın, vatandaşların hizmetini açmayı planlıyoruz. Bizim buradaki amacımız e, Baskil'imizin e, genel anlamda tanıtımı da sağlamak. Bunun için de alt katta mevcut bulunan odalarımızı Baskil'in e, çevresini, Baskil'in tarihi dokusunu, kültürel yapısını anlatan e, görsellerle orayı biz dizayn etmeye çalışacağız. Ve olabildiğince e, zenginlik katarak, e, görsellerle, e, oradaki birkaç çalışmayla zenginleştirerek ve hatta orada bir ekranda sürekli Baskil'in tarihini anlatan bir filmin de dönmesini planlıyoruz. Şu anda bulunduğumuz odada zaten Fethi Sekin'e ayrılmış, ailesi tarafından bağışlanan Eşyaların e, sergilendiği ve onun hayatını anlatan birkaç kronolojinin e, fotoğrafların yer aldığı bir oda. Burası onun hayatının anlatıldığı bir müze şeklinde aslında. Bu topraklar kahramanların yetiştiği bir toprak. E, topraklar hakikaten bunu da burada çok net bir şekilde bizatihi görme şansını elde ediyoruz. İşte diğer şehitlerimize, diğer kahramanlarımızın da yine e, sergilendiği e, o fotoğraflarının ve bilgilerin yer aldığı bir odamız da mevcut. Orada şehitler odası olarak planladık e, ve aynı zamanda üst katta da e, böyle okumaların yapabileceği, insanların bir arada bulunduğunda e, kültür okumalarının gerçekleşebileceği, fikir teatisinde bulunabileceği bir yer halinde planladık. E, kimi zaman misafirlerimizi de orada ağırlayarak e, Baskil hakkında bilgiler vermeyi planlıyoruz. Baskil Kaymakamlığı yapılan bu çalışmada şu anda sona doğru gelindi. Ee, inşallah yakın zamanda burayı e, tamam bahsettiğimiz o eksik kısımları da tamamlayarak hizmeti açmayı planlıyoruz. Sadece bu değil, etrafında güzel bir bahçe de var buranın. E, Devlet Demiryolu'na yine aynı şekilde kiralanmış. Biz o bahçeyi de güzel bir şekilde insanlarımızın geldiğinde burada huzurlu, rahat bir şekilde oturabileceği, hatta hemen yanı başımızda tren istasyonu var tabii ki. Oradan trenler geçiyor. Ee, orada da huzurlu bir şekilde belki böyle bir e, güzel bir atmosfer içerisinde oturabilecekleri bir mekan haline getirmeyi planlıyoruz. Bu konuda da Elazığ Belediyesi ile görüşmeleri yaptık. Onlar da sağ olsun e, Şahin Başkan da bize e, bu konuda destek vereceğini söyledi ve yakın zamanda gelip burada ekipler inşallah bahçe düzenlemesini de yapacaklar, planlıyorlar. İnşallah biz onunla bahçeyi de tamamladığımızda binanın kendi içerisi ve bahçeyle birlikte komple entegre bir e, komple, kompleks haline buraya getirmeyi planlıyoruz. İnşallah yakın zamanda hizmeti açtığımızda da tüm vatandaşlarımızı, Baskil hemşehrilerimizi, Elazığ hemşehrilerimizi ve Türkiye'deki, memleketteki tüm vatandaşlarımızı bu güzel yere e, Fethi Sekin'in manevi huzurunda öncelikle kabrini ziyarete, ardından da burada gelip e, şehitlerimizin aziz hatırasının yaşatıldığı bu odaları ziyaret etmelerini önemli bekliyoruz. Kendi sesinden onu planla e, seslendiriyor. Tabii kendisi onu kendi dilinde, yani Kürtçe olarak plan e, seslendirmiş.